Hadi vur şu adama. Vur bir. Helal olsun be. İşte bu be.
Oh, kim bu? Bunun işini bitireceğim. Kim bağırıyor bu saatte be? Hemen kılıcımı alıp gideyim.
Aa, akşam olmuş. Acaba... Eyvah. Ali geliyor, hızlıca kapıyı kilitle. Çık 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 çık. Hadi yatıyormuş gibi yapalım.
Demek Kerem sensin.
Ne oldu kanka? Ne benim?
Tamam ya, iyi geceler hadi Kerem.
İyi geceler. Üf, ben de en iyisi Brawl Stars oynayayım biraz da ya. Lan niye ölüyorsun, niye? Üf! 20.000 kupadan düştüm işte. Öf.
Şimdi ben sana gösteririm Kerem. Şimdi bir camını kırayım da görsün.
Üf, dışarı çıkacağım ben ya. Zaten moralim bozuldu. Aa Ali. Ne yapıyorsun sen burada? Çok korkuttun beni dostum. Hadi neyse uyuyalım ya. Ben de oyun oynuyordum.
Ben uyuyayım bari.
İyi geceler dostum.
İyi geceler.
Acaba bu yumurta neyin nesi? İnşallah bugün normal bir gün olur ya. Ne oluyor ya? Deprem oluyor herhalde. Cam kırıldı. Aman Allah'ım. Cam kırıldı. Ne yapacağım ben? Ali! Benim camım kırıldı.
Kim bağırıyor bu saatte yine?
Ya benim camım kırıldı diyorum arkadaş.
Kim kırdı yine senin camını?
Sen niye kırıyorsun?
Ben kırmadım.
Çabuk bana parasını öde.
Ben kırmadım.
Tamam be.
Ben kırmadım.
Herhalde Ali kırmadı. Ali kırmadım diyorsa Ali kırmamıştır. Ben de uyuyayım en iyisi ya. Ya da televizyona bakayım. Son sesi verelim ben. Benim kulağım bazenleri duymuyor. Evet sayın dinleyiciler. Bugün Survivor oynuyoruz. Aa, ses çok fazlaydı.
Oha be. Şimdi Kerem'i yapacağım.
Ali! Ali sen kırdın, yakaladım seni.
Hayır, kaçın. Kaçın. Kaçın.
İşin bitti şimdi senin. Evine kaka yapayım da görsen. Hem de televizyonun üstüne. Koltuğuna da yapayım. Oo, maşallah taramalı tüfek gibiydi.
Sen işen ben bir senin işini bitireceğim ya. Tamam, şaka yaptım şaka.
Atla kaç.
Lan camlarımı kırdım pislik.
Kaçtım. Hayır. Kapıyı kapat. Çık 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 çık. Kilitledim. Oha, kilitlenmiş, kapıyı kırdı. Dostum ya artık biz hani arkada öldüm öldüm, hadi yürü git işine.
Nasıl benim camımı mı kırasın ha?
Ya dostum.
Gel lan buraya. Gel lan.
Lan yatak odama kadar girdi. Gir. Şimdi seni evi kilitleyeyim de sen gör gününü.
Ben de bir...
Tamam hadi git evine. Özür dilerim dostum.
Yürü lan.
Adam polis oldu. Sanki tutuklayacak. Tutuklayacak sanki ya. Ne suyum ben de. Allah Allah. Kendini bir şey sanıyor. Ben de bu yumurtaları herhalde koruma. Evlerime dizeyim. Herhalde koruma bunlar. Lan. Aa! Aa!
Lan yine bağırıyor.
Aa!
Bu sefer o bütün camlarını kıracağım be. Bütün camlarımı kıracağım be.
Dostum kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Zombi oluyorum herhalde.
Al sana altın elma al.
Artık işlerinizi bitireceğiz. Değil mi? Çekilin buradan. Ben sinirli zombiyim. Beni öldürsünüz de. Ben cidden öyle. Artık bir zombiyim. Arkadaşlar şimdi Ali'yi trollüyorum. Ben bir zombiyim.
Olamaz.
Geceleri vakti dolaşır gezerim. Aa, burada birisi var. Artık seni ısıracağım ve sen de zombi olacaksın küçük evlat.
Olamaz. Kaçın. <laughs>
Etin çok güzel gözüküyor. Aynı bir yemek gibi. Neredesin sen? Çut. Oha, adamın etini kopardık.
O paraları da varmış.
Oğlum bak.
Paraları da varmış bunun.
O Ali ve al paranı, alma paralarımı.
Demek sendin ha? Ben sana gününü gösteririm Kerem.
Ali paralarımı aldın mı?
Almadı. Ama ben sana gününü gösteririm.
Hızlıca ben bir envanteri koru açayım.
<laughs> Seni öyle bir troll yapacağım ki.
Zaten camlarımı kırdın, seni hiç sevmiyorum.
Hadi uyu artık be. Sabah olsun.
Tamam. Bir gün normal bir gün geçirecektik.
Kandırdın beni. Şaka yaptım.
Ay, arkadaşlar kabus gördüm ya. Sandalyede uyuyakalmışım. Oh, hızlıca Ali'ye gitmeliyim. Bu kılıçlar da neyin nesi ya? Bende böyle bir kılıçlar yoktu.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, Ali video çekiyor herhalde. Ben de o videoyu konuk olacağım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kerem'e bir tane kılıç hediye ettik. Ama uyurken hediye ettik.
Çok teşekkürler dostum. Arkadaşlar ben geldim. Videoyu bastım.
Kapat be videoyu, kapat be. Baskın oldu arkadaşlar videoda. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Dostum ben bugün çok korkunç bir tane rüya gördüm.
Ne gördün?
Hadi senin oraya oturalım da konuşalım bu rüyanın neyin nesi. Belki rüyam gerçek olabilir. Gel dostum haberlere de bakalım.
Dostum PlayStation oynayalım mı?
Olur.
Ben şöyle kumandayı Ben de aldım.
Ben kolu aldım.
Ne oynayacağız?
Hadi çı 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 çı.
Hayır ya. Hadi öf, gol yedim. Aa, attım. Of be, berabere kaldık.
Oh be.
Çok güzel oyun. Hadi gel bir tokalaşalım.
Dışk.
Dostum ben çok güzel bir dans öğrendim. Hazır mısınız? Dansımı yapıyorum. Dostum dansım şu bak.
Bakayım.
Çok güzel değil mi? Sadece seni alkışladım.
Beni de, ben de dans yapayım.
Bakalım Ali ne dans yapacak arkadaşlar.
Bir dakika.
Ben de dans bulup geliyorum. Ali dansçıdır tam bir arkadaşlar.
Bana bakın bana.
Bakıyoruz.
Değil.
Bize sen de bak.
Sen bana bak.
Bakıyoruz.
Bakıyor musun şu an?
Dur bir. Bakamıyoruz. Heh, bakıyoruz. Ali'nin dansa bak. Ali o dansı nasıl yapıyoruz? Hızlıca ben de yapmak istiyorum. Ali çok güzel dans ediyor. Ben ne demiyorum. Neyse Ali hadi gel biraz gezelim.
Tamam, ben azıcık elmas çekeceğim.
Ben de altınlarımı geri koyayım. Aa merhaba. Nasılsın, iyi misin? Beni çok hiç sevmiyorlar. Lan gerizekalılar, ben sizi kurtardım ya lan. Oğlum deli misin? Ha? Bakın ben bu şehre koruma alacağım bir. Siz alamayacaksınız. Değil mi Ali? Onlar alamayacak. O zombi sesleri geliyor. Uf, Ali de bana çok güzel bir kılıç attı. Ali de oradan elmas çekiyor. Arkadaşlar Ali'ye beklenmedik bir sürpriz yapacağım. Ali arkasını dönükken şöyle fabrikasının her yerine zombi yumurtası koydum ve ben yapmadım diyeceğim. Lan bana gitme, bana gitme, git. Ali arkasını döndüğünde şok geçirecek. Aa Ali bunlar nereden çıktı? Yardım ediyorum, merak etme. Ali acaba bunlar neyin nesi? Arkadaşlar Ali bizim yaptığımızı anlamadı. <laughs>
Arkadaşlar aslında Kerem'in yaptığını anladım ama habersiz.
Ali hiç anlamadı ya. Salak bu çocuk ya. Az salak herhalde ya. <laughs> Bazen Ali deli olabiliyor.
Kerem azıcık sen altın fabrikandan altın çekebilir miyim?
Gerek yok dostum be. Benim fabrikam ne de olsa.
Alıversen ne olacak?
Alıversen çok şey olacak. Gı.
Azıcık bana ver bakalım bir.
Vermeyeceğim. Git. Git ya.
Azıcık çekeceğim.
Oğlum bak git. Git kendi zümrüdün elmasın var senin. Her şey zaten senin. Of Ali'ye altın karşılığında bir tane fabrika satın alacağım. Acaba 1.64, 2.64 altını kabul eder mi? 2.64 Ali, 2.64 altına ne alabilirim?
Hı. Tahta.
Havalar zaten soğuk oluyordu. Ama sizin havuzun suyu sıcak değil mi Ali?
Hı hı.
Tamam ben tahtayı satın aldım. Buyur Ali. Artık tahta da benim fabrikam. Bu altınlar senin.
Neyse demir fabrikamı.
Hadi gel senin havuzunda yüzelim. Ama ilk önce kıyafetlerimizi çıkartalım. Ben atlayacağım. Çok güzel bir atlayacağım.
Ben setimle de alacağım. Ne olur ne olmaz.
Evet ama sen hiç dalamazsın. Sen hep yüzeye çıkarttık. Arkadaşlar Ali çıktığında da böyle zombilerle karşılaşacak. Ben de bir sürü koydum. Kaç kaç kaç. Ali fabrikalarımızı bastılar.
Bu sefer seni yakaladım. Gel bakalım.
Aa. Oh.
Saf Kerem. Az önce de seni zaten biliyordum. <laughs>
Nereden öğrendi ya? Ali'ye gününü.
Arkadaşlar yoruma yazdı. <laughs>
Arkadaşlar niye yazıyorsunuz ya? Beni niye satıyorsunuz?
Gelin lan.
Arkadaşlar şimdi Ali'nin ikinci evindeki elmasları.
Elmaslarımı çalacaksın. Duydum seni. Ben de senin altınlarını çalayım da aklın başına gelsin.
Oo, bir sürü zümrüt varmış ama almayacağım arkadaşlar. Sadece çalınmış mı diye baktım. İstersen Ali baksın. Bayağı zümrüdü varmış ya bu çocuğun. Neyse ben sadece havuzda yüzmeye gidiyorum. Git girme evime. Kapılar kilitli zaten. Ali gel senin havuzunda yüzelim. Hazır mısın? 3, 2, 1. Hop! Oo. <laughs> Suyun içinde osurdum, köpürcükler çıktı ya. Hop.
Ben de bir markete gideyim.
Oo. <laughs>
Lan sıçtım lan havuza.
Yanlışlıkla havuza kaka yaptım. Kaç.
Bir dakika Kerem, marketin önünde sana bir sürpriz yapacağım.
Aa, merhaba amca.
Aa, Ali evime girdi. Ne oluyor ya? Aa, zombi koydu. Bunu sana ödeteceğim Ali. Pis zombiler. Artık fabrikana giremeyeceksin. Çünkü düğmeleri alacağım. Ha, koş Kerem koş, düğmeleri al. Ve Ali bir daha giremesin.
Çabuk ver onu. Yoksa geber.
Ali demir kapıyı kıramıyoruz, tamam mı? Aldım ki, aldım ki. Benden kaçış yok Ali. Bir şartla kaçarım. Yani veririm düğme. Elmas fabrikam benim olabilir mi? Tamam. Hayır tamam, öldüm öldüm. Yarım kalbim kaldı.
Ver. Ver çabuk.
Vermeyeceğim ki, vermeyeceğim ki, vermeyeceğim.
Bari zombileri temizleyelim gel.
Kapıyı kilitleyeceğim ben. Aa Ali bana bir şeyler oluyor. Virüs kaptım herhalde. Ali dostum kurtar beni. Al düğmeyi, hakkını helal et dostum. Aa.
Yine kal.
Ankara'dır. İstanbul'u severiz. Yanlışlıkla tokut atı veririz. Gizli geçitten gireriz. Çünkü biz Kerem ve Oyunlar ailesiyiz. Çünkü biz Kerem ve Oyunlar ailesiyiz. İstanbul'u severiz. Adana'ya gideriz.
Kerem hadi. Yat artık.
Toprakları alıp kumdan kale ederiz. Toprakları alıp kumdan kale ederiz. İstanbul'dan geldik biz, Adana'ya bulaştık. Netlik netlik bilmeklik. Ali ile çok hatıramız kaladı. Oho dı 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 dı. Of Ali. Ben neredeyim ya? Ali beni esir almış. Öf. Bana bir tane...
Esir almadım, sen kendin geldin.
Ben kendim geldim, o zaman uyuyayım ya. Yatak sıcakmış.
Rüzgar bir anda geldi, korktum lan altıma.
Eyvah. Ali uyuma Hala ya. Ses çıkartıyor.
Hı hı, çok belli ya. Sen hiç çıkartma alıyorsun.
Evet. Ben bir tane bile ses çıkarmadım. Yardım edin, bana saldırıyorlar. Ay. Geberin lan. Geberin lan, hepinizin işi bitti. Dostum üst katına gel. Baskın var. Dostum üst katta baskın var. İşiniz bitti. Lan 50 kere öldürdünüz. 3 2 1. Vurdum vurdum, kaçın kaçın. Dostum beni kovalıyorlar. Yardım edin. İmdat. Beni burada bulamazlar herhalde. Bakayım. Lan geberin lan, sizden korkan. Aa, benden korkan benim gibi olsun lan veletler. Yani siz benden korkun ki benim gibi olun. Korkak. Kerem oyunlar ölmez diyeceğim de setim olmadığı için ölüp duruyorum. Ama aslında ölümsüz biriyiz. Geberin! Geberin lan! Geberin lan! Ali ölümsüzüz değil mi biz?
İnşallah
Ölümsüzüz, ölümsüz. Gebert onları. Helal olsun kardeş. Burası neresi? Bu içinde elmas var. Yine gizli yer yapmış kuzucuk ayıcık. Neyse ben evime gidiyorum, yatacağım. Biraz dinleneceğim ya Ali'ni.
Adam öldü.
Da dayı dayı gel gel eve, dayı dayı gel eve, popo dansı gel. Arkadaşlar şimdi popomu göreceksiniz çok güzel bir şekilde. Ama dokasida ah ah, ama dokasida ah ay, ama dokasida ah ah. De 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 bre be bu.
Hadi uyu Kerem uyu.
Ben popomla şarkı çalıyorum. Siz çalıyorsunuz mu? Ha? Ha? Ben kafasızım böyle yapınca bakın. Ama böyle yapınca kafalıyım. Böyle yapınca kafasız, böyle yapınca kafalıyım. Çünkü ben bir sihirbazım.
Hadi Kerem uyu.
Ama lokasida ah ah. Arkadaşlar Ali yarın video çekecek. Ben de yakında kanal açacağım arkadaşlar. PUBG videoları çekeceğim. Çünkü çok proyum. Her zaman ölürüm. Yani bizde ölmek prosu var. Ali'de gebermek prosu var. Çok güzel bir uyku çektim. Bugün Ali ile video çekeceğiz. Havuzda 24 saat kalma videosu arkadaşlar. Hızlıca.
Altın fabrikan benim mi oldu şimdi?
Hayır.
Kapattım.
Burada setli bir zombi var.
Kapatalım. Ama dokusu da. Ay. Ay.
Ya şu zombileri hiç sevmiyorum ben.
Ali. Havuzun altında 24 saat video çekecektik Ali.
Ben çekmek istiyorum.
Aa doğru, ben YouTuber olmuştum. Koltukla gezeyim biraz. Ali dostum, ben biraz hasta oldum da o yüzden tekerlekli sandalyede yürüyorum. Bak. Hasta oldum dostum ya. Bugün hastaneye gittim. Ali benim altınlarımı mı çekti acaba ya? Ben neyse ben de. Of, bacağım kırıldı ya. Of, çok acıyor. Ah, doktor da bana ilaç falan vermedi ya. Aç, tık tık tık. Tık tık tık. Birisi var mı? İlla kapıyı mı kırdıracaksınız bana? Kırıyorum kapıyı. 3, 2, 1. Şu düğmeye de boyum yetişmiyor ki. Hadi yetiş, yetiş. Dostum bacağım kırıldı, yardım et. Ali'nin umurunda bile değil. Ali hiç beni sevmiyormuş demek ki.
Bacağım mı kırıldı? Ama onlar kapılar kırılmıyor.
Bacağım acıyor, bacağım acıyor. <laughs>
Evin önünden sesler geliyor. Acaba kim?
Açın lütfen kapıyı Ali. Bacağım kırıldı dostum. Bak. Tekerlekli sandalyede yürüyorum artık. Komiserim. Komiser Ali Bey. Şöyle ben de biraz çekeyim altın. Onu herhangi bir şey koyalım. Biraz altın alayım. Bana bu kadar altın yeter. Alalım. Uf ya. Bacağım kırıldı. Bir tekerlekli sandalyem bile olmadı. Oyuncu koltuğumla geziyorum. İnşallah bir gün bacağım iyileşir.
Kaza anını sizlere göstermedim arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir kaza geçirdim. Gözüm bozulduydu. Uyur gezer gibi bir şey oldum. Kafamı ayağımla duvara tekme atarken birden bacak yerinden koptu. En azından takabildik bacağı. Ama işte sonunda böyle dolaşmak zorunda kaldık.
Artık yeter mi acaba bu kadar?
Bir zahmet geçsin. Ama evim de güzel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün
Ben de video çekmeliyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber markete gidip Kerem'e bir şey hediyeler alacağız.
Bacağım kırıldığı için artık hiçbir şey alamıyorum. Evde ekmek kalmadı be. Yiyecek.
Arkadaşlar şimdi onu duydum konuşurken akşam. Şimdi ona bütün yiyeceklerden alacağım. Neredeymiş yiyecekler?
Keşke Ali bana bir tane iyilik yapsa. O benim en iyi arkadaşım. Hatta tek dostum o benim.
Azıcık ben de gömçürdüm ama yesin gari.
Markete gideyim en iyisi. Zaten bacağım kırık. İnşallah bir şeyler çalınmamıştır. Markete gidelim. Kapatmayı unuttuk markette zaten. Aa, biri var markette. Bek bek. Bek bek. Sandalye bin. Kaçırmayacağım kimseyi. Ali'nin amcası benim de amcam ölüyordu zaten. Ah. Ha, yanlış görmüşüm. Viu diyor ama. Bir gidelim bakalım şuralara doğru. Hop, sen de kimsin? Aa, Ali dostum. Ne yapıyorsun sen burada?
24 saat kalma çekiyordum. Hayır. Hayır hayır ya, ben hırsız değilim.
Dostum, marketten aldıkların her şeyi geri bırak.
Ben almadım hiçbir şey.
O zaman bakayım bir. Üstünü arayacağım. Fırında patateslerin parasını verdin mi sen bir kere?
Zaten vardı o. Ben bir 64 almıştım elmas verip.
Tamam, hadi git. Dükkanı kapatıyorum.
Ben eşyamı almadım ama.
Ama sen bana sonra parasını vermiyorsun. Hadi git dostum. Ya dostum lütfen git bak, şehirden atılacağız. Hepsi senin yüzünden.
Bir başka. Oh, yüzüme kapat. Zaten bacağım kırık. Nasıl açacağım ben bunu? Dostum kapatır mısın? Her yerinde su.
Gel bakalım.
Anam tablete kondu kuş.
Tutsana onu bir.
Aa! Kaçıyor benim kuşucum.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Kerem bizi yakaladı. Şimdi onun evine zümrüt koyalım bari. Ne diyorlar?
Üf, gideyim ben de evime. La ile. Ya, ama ilk önce fabrikamı kapattım mı acaba ben ya? Kapatmıştım. Bir okula bakayım. Oo, okulda bitmiş. Yaptırmıştım okulu. Okulda çok güzel yapmış işte ya iş diye. Banka hesabına yatırmam lazım mı para da. Bakalım bir okulu gezelim biz de. Aa, okulun içinde zombi var ya. Bunu işçiye soracağım. Maaşından 100 lira eksilttim. Okulun balkonu bile varmış ama. Tamam. Ya ben de gizli sandığıma bakmaya gidiyorum. Uf, hadi.